Yaş 35 yolun yarısı mı acaba? Hiç tanımadığım birisi Facebook sayfasında şöyle bir paylaşım yapmış. 5 yaşındaki çocuğa önce öbür dünyayı değil, 70 yıl daha yaşayacağı bu dünyayı öğretin. Korkuyla değil, sevgiyle eğitin. 2017. Bu satırların İslam'ı sevmeyen, İslam'ın düsturlarını ölçü kabul etmeyen, hatta bu düsturlara koyu düşman olan ve ölümü asla ve kat'a ne hatırına ne de satırına getirmeyen bir kişiliğe ait olduğu besbelli. Biraz araştırdığımda çocuğuna İslami bilgiler dışında hemen hemen çağdaş bütün bilgileri vermeye çalıştığını ve yukarıdaki tespitime uygun bir şahıs olduğunu fark ettim. Bu arada aklıma Cahit Sıtkı Tarancı'nın meşhur Yaş 35 şiiri geldi. Yaş 35 yolun yarısı eder, Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Ömrünü 70 biçen Cahit, 46 yaşında kendisini gönderen Zat Celle Celaluhu tarafından çağrılmış. 5 yaşındaki çocuğa önce öbür dünyayı değil, 70 yıl daha yaşayacağı bu dünyayı öğretin, korkuyla değil, sevgiyle eğitin satırlarının sahibinin de bu yazıyı paylaşmasından 3 yıl kadar sonra 34 yaşındaki oğlunu kaybettiğini öğrendim ve hayretle "Fesübhanallah" demekten kendimi alamadım. Biçtiği ömrün yarısında kendisinden, sisteminden kaçtığı, hayatı da ölümü de yaratan Zat Celle Celaluhu en sevdiği ciğerparesini çekip almıştı demek. Yaş 35'teki delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Satırları da sanki o giden delikanlı ve evladının dışını doyuran, içini aç bırakan, sorumsuz, sorumlu ebeveyn için söylenmişti. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az derler ya, çok söze ne gerek var? Oysa Yüce Allah Celle Celaluhu ferman edip duyuruyor.
Biz göğü, yeri ve aralarında olan varlıkları oyuncak olsun diye yaratmadık. Enbiya Suresi 16. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu deneyerek göstermek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Mülk Suresi 2. Ey iman edenler! Kendinizi ve çoluk çocuğunuzu cehennem ateşinden koruyun ki onun yakıtı insanlar ve taşlardır veya taştan yapılmış tüm putlardır. Onun başında görevli olarak bulunan melekler sert ve kuvvetlidirler. Allah'ın buyruğuna karşı gelmez, kendilerine emredilen her şeyi yaparlar. Tahrim Suresi 6. İşin şakası yok dostlar. Öyleyse çocuklarımıza 5 yaşından itibaren İslam'ı, namazı, Kur'an'ı, <clears throat> helali, haramı öğretmeye başlamak hem vazifemiz, hem aklın, hem de sevgi ve şefkatin gereğidir ve selam. 5 yaşındaki çocukların Kur'an'ı ezberleyebildiği gerçeği, ilahi kelamın mucize, insanın da ayrı bir mucize olduğunun ve Kur'an ve insanın uyumunun bir ispatıdır ve selam. Yaratılış, dünyaya gönderiliş gayesini bilen, bu gaye ile yaşamaya çalışan, çocuklarına da bu gayeyi öğretme gayretinde olan ebeveynlere selam ve dua ile.